İşten bahsetme, bahset bize paradan. Dostum keş, Era7 para yapmakta, nedense çizili tebeşir asfaltta. 850 ratatta, yüksek trafik hep WhatsApp'ta.
Diyor çantamda yüklü miktarda hep paralar bankamda, rezidans katlarda Era7capone paf paf paflamakta. <laughs> Neyse arkadaşlar, güzel şarkıydı bu da. Bugün kardeşlerim Era7 Capone'a tepki veriyoruz.
Her şey doğal dalımdan, belli göz altlarından. Koştum Bodrum sokaklarında, vurdum piki bacaklarından.
Biliyorsunuzdur kardeşlerim, Era7 Capone'un çok uzun zamandır beklenen Yaslandım Blocka isimli bir şarkısı vardı. Ve şarkı sonunda çıktı bir saat önce. Ben de uzun zamandır bu şarkıyı bekliyorum arkadaşlar. Bu arada Era7 Capone kim diyorsanız daha çok tanınmıyor. Ama bu sene içinde çok duyacaksınız arkadaşlar. Adamın Batuflex'le feat'i var, Çakal'la feat'i var. Aa şey de çıkmış lan, My Name is Mundar.
My name is Mundar. Genelde böyle diyorlar.
Buna da tepki istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şarkının klibini arkadaşlar bana çok övdüler. Yok böyle Türkiye'de klip yok, çok güzel klip falan filan, bakacağız göreceğiz gerçekten doğru mu? Beat'i Kero yapmış, aranjeyi Kero yapmış, mix'i Kero yapmış, o helal olsun adama. Tepki kısmına geçmeden önce kardeşlerim videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Ciddi söylüyorum arkadaşlar, bakın gözlerimden uyku akıyor. Saat 1 olmuş, ben daha video çekiyorum deli gibi. Yani arkadaşlar bana bir like'ı çok görmeyin. Abone olursanız da gerçekten efsane olur. Neyse arkadaşlar çok boş yaptık, başlayalım.
Ekiple koştur gece gündüz teslimat, polisler der Era7 pek biraz. Sebebi belli memur mevcut bende kilomun iki katı testisat.
Oha lan, harbiden güzel klip ha. Ambulansın içinde adamı kaçırıyorlar falan filan. Ekiple koştur gece gündüz teslimat, polisler der Era7 pek bir rahat. Era7'nin şu kafiyelerine bitiyorum ya.
Hadi et bir laf, her günün bir gecesi vardır, bunu akıl et biraz. Solumdan şeytandan fısıltı, hasmanın şakana çek silah. Modelim dız, yanlarım sıfır usturalı, göster hedefi biz vurduralım. Tüm planı kafamda kurguladım, aracı mahallede durduralım.
Arkadaşlar ben bu kısmı biliyorum. Modelim düz, yanlarım sıfır usturalı, göster hedefi biz de vuralım. Ulan bu şarkıya da bu klip yakışırdı arkadaşlar gerçekten.
Canlar emaneti dolduralım, çapraz ateş dört kişi yerde. Bulamazsan cano biz bulduralım, bulduk ve kapandı perde.
Dur dur dur, ne diyor orada, heyecanlandım amına koyayım, bekle. Canlar emaneti dolduralım, çapraz ateş 4 kişi yerde, bulamazsan Cono biz bulduralım, bulduk ve kapandı perde. Ulan daha ne olsun bu adam, daha ne yazsın be. Klip de öyle bu arada arkadaşlar, güzel para harcanmış.
Zolar sevdiği liriklerimden, gireriz yine deliklerinden. Parmak izi bırakmam asla, emaneti sil tetiklerinden. Şimdi hazırsın vur kemiklerinden, sakın tutukluluk yapma, canlarını al ellerinden. La vida loca, yaslandım bloka.
Burası kötüye gidiyor gibi, inşallah toplar. Bu arada arkadaşlar ben Era7'nin böyle kan şarkısında da olsun falan filan aynı beat'i kullanıyormuş gibi geliyor bana. Ya beatleri değiştirmesi lazım kısacası.
Sıkı tutundum Glock'a. 10 yaşında çizdim abimle sırt sırta dik bir rota. Şimdi ise 22 hala çiziyoruz her gün vida loca. İşler şüpheli sayemizde
Aha reckol.
para yaptı haber bülteni. Siviller kafasına beni bensiz silah taktım, doldurdum beli. Oyaladım ben sivilleri, tüm işler arka planda. Arkamdaysa kontrol ettik izleri, yağmur gibi gelir mermiler bir anda.
Yağmur gibi gelir mermiler bir anda.
La vida loca, yaslandım blocka. Sıkı sıkı tutundum Glock'a. 10 yaşında çizdim abimle sırt sırta dik bir rota. Şimdi ise 22 hala çiziyoruz her gün vida loca. Vida loca.
Kardeşlerim bu şarkıyı ilk dinleyişte pek kavrayamadım ama ikinci dinleyişte falan böyle nakaratın nerede gireceğini biliyorum. Nerede hype'lanacağını biliyorum. Daha iyi olur. İlk dinleyişim olduğu için tepkilerimi çok yansıtamamış olabilirim. Kusura bakmayın. Dur, devamında bir şey var mı? Yok arkadaşlar devamında bir şey. Genel yorumlarımı yapacak olsam kardeşlerim, ben şarkıyı beğendim. Gerçekten güzel bir şarkı olmuş. Özellikle başları çok iyiydi. Ya böyle 1.30'dan sonra falan şarkı bozmaya başladı ama başları gerçekten çok iyi. Kafiyeler falan durun, baştaki kafiyeleri bir daha okuyacağım. Ekiple koştur gece gündüz teslimat, polisler der Era7 pek bir rahat. Klibe gelecek olursak böyle TR'de ilk falan diyemem ama gerçekten kaliteli bir klip olmuş. Onun dışında çok da söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. Aman koyayım, nefesim bitti konuşmaktan ya. Bu videonun da burada sonuna geldik kardeşlerim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like bırakmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bakın gecenin birinde sizler için video çekiyorum. Like butonuna bir bas kardeşim, bitti gitti. Hepinizi seviyorum kardeşlerim. Başka orada görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.